İsrail ile yapılan silah anlaşmalarından dolayı onların kazandığı paralar kurşun olarak Filistinlere geri dönüyor. Bu konuda düşüncemiz. Zaten burada yazan adam düşüncesinde söylemiş. Yani yalnız şimdi insanlar zannediyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde birisinin nüfus cüzdanına Müslüman yazıyorsa o adam Müslümandır. Ya bu Müslüman olmak başka bir şeydir yani. O kadar kolay bir iş değildir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Hucurat suresinde zannedersem 13 veya 14. ayetidir. Gâletil a'râbu âmennâ kul lem tu'minu. 14. ayet. Ha. 14 ve 15'e geleceğiz galiba. Bedeviler inandık dediler. De ki siz inanmadınız. Velakin kûle eslemna. Deyin ki biz teslim olduk. Yani işte biz de Müslümanların arasına girdik. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. İman henüz kalbinize girmiş değildir. Ve in tudi'ullaha ve rasulehu la yelitkum min a'malikum şey'a. Bununla beraber Allah sizi kafir de saymıyor. Kafir de saymıyor. Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz yaptığınız amellerinden hiçbir şeye eksik etmez. Çünkü kafir olsa bütün ameller yok olur gider. İnna Allaha gafurur rahim. Allah bağışlar ve merhamet eder. Peki müminler kim? İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi. Müminler Allah'a ve Resulüne inanan insanlardır. Güvenen insanlardır. Sümme lem yertâbu, sonra da şüpheye düşmeyen insanlardır. Ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh, mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihad eden kimselerdir. Ulaike humus sâdikûn, işte doğru, sadık olanlar onlardır. Böyle ben müminim demekle insan olmuyor. Demek ki mümin olmak burada anlatıldığı gibi. Bak innema ile anlatıyor. Sadece manasına gelir. Müminler sadece şunlardır. Allah'a inanıyor, Resulüne inanıyor. Güveniyor. Ve şüpheye düşmüyor. Malıyla, canıyla Allah yolunda cihad ediyor. Yani her türlü olumsuzluklarla mücadele ediyor. İşte sadık olanlar onlardır. Dolayısıyla tabii ki Müslümanlar ona göre davranırlar, işlerini yaparlar.
Yalnız şunu da şey yapalım. Yani bir insanla ticaret yaptığımız zaman bu kişinin inancı şu bu ona bakmayacağız ama tabii ki İsrail'le yapılan anlaşmalarda dikkat etmek lazım. Çünkü orada fiili bir durum var. Bu çok önemli. Ya da oraya gidecek yardımlar konusunda dikkatli olmamız lazım. Ama bugün dünyada baktığınız zaman yani onlara hizmet etmeyen hemen hemen yok.